Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer beraberindeki AK Parti İl Başkanı Hamza Aktürk, Merkez İlçe Başkanı Muammer Gür, Kadın Kolları Başkanı Ferhan Polat, Gençlik Kolları Başkanı Şükrü Öztürk, parti mensupları ve meclis üyeleriyle birlikte Muhsin Çelebi Mahallesi'ndeki esnafları ziyaret etti. Esnafların yeni dönemde belediye hizmetlerinden beklentilerini, talep ve önerilerini not alan Başkan Dinçer, yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Şehrimizdeki tüm esnaflarımızı ziyaret edip talep ve önerilerini dinliyoruz. Bir eksik varsa bunu orada bizzat görüyoruz. Ekip arkadaşlarımla sorunu belirleyip çözüm yolu buluyoruz. Bu bölgelerde yaptığımız düzenlemelere tanıklık edenler, sarf ettikleri memnuniyet verici sözlerle bizi mutlu ediyor. Görülüyor ki birçok yerinde ve doğru müdahaleler ile vatandaşların ve bölge esnafının beklentilerine karşılık verebilmişiz. Değişim sadece fiziksel bir değişimin ötesinde, yaşamsal bir değişimi de beraberinde getirdi. Yoğun bir şekilde zaman geçirdiği bu bölgede bulunan esnaflarımız da kendini yenileyerek mekansal gelişimden tutun da hizmet kalitesine kadar birçok konuda değişime gitmiş. İyi hizmet, kaliteli hizmet veren kalıcı olacak ve eminim ki bol kazanç elde edecek. Ziyaretlerimiz artarak devam edecek. Tüm esnaflarımıza gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyorum dedi.